Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Valla akşamın bir saatinde videoyu açtım. Bavul hazırlıklarına başladım. Aynı zamanda da kıyafetlerimizi kolileyeceğiz ama bugüne yetişmez galiba. Çünkü saat 8.30 oldu. Miralinda uyuduktan sonra videoya başladım.
Bugün hiç uyumadı çünkü.
Hiç uyumadı ya.
Bugün hiç uyumadı.
Niye böyle bilmiyoruz.
Evet, sürekli üstümüzdeydi bugün.
<laughs> Ondan Miralinda uyumuşken işlere başlayalım dedik. Tatilde neler götüreceğim yanımıza onları ayarlayacağım. Çok fazla kıyafet almayayım dedim. Böyle elbiseler getiriyorum. Doğum günüm ya. Doğum günümde Miralinda'ya bunu giydireceğim.
Çok güzel. Sen ne renk giyeceksin?
Güzel. Benimki de böyle renkli renkli bir elbise. Bununla da uyar ama diş buğdayında zaten bu elbiseyi giymişti.
Hmm. Onu giydi. Onu giydi.
Beyaz elbiseyi de Caner'in doğum gününde giymişti. Fotoğraf çekilmiştik. Beyaz elbisesi de var.
Sarı da var. Sarıyı da giydirmedin.
Sarı puantiyeli var.
Yok yok, geçen hani bayram için
He, o da var. Onu da alsam mı acaba yanıma?
o da çok tatlı durdu. Bak artık.
Sıcakta da çocuklar elbiselerden sıkılıyor. Çünkü bakın altına. Tütsülü böyle çok fazla kumaş var. Pişer. Bunu sadece fotoğraf çekiminde kullanacağım.
Mira rahatlığa alışık. <laughs> Babası gibi o.
Çok rahat Miralinda.
Evet.
O yüzden götürüyorum ama giydirir miyim bilmiyorum.
Sen şimdi önce tatil valizini hazırlıyorsun.
Evet.
Oh, bunların işi çok bitmez bitmez.
Bizim işimiz hiç bitmiyor valla.
<laughs> Önce tatile gidecekler, ondan sonra taşınacaklar, oraya yerleşecekler.
Taşınacağız. Kaç gün sürer? Sizce kaç gün sürer? Vardır aramızda tecrübeli olanlar.
İş çok.
Yorumlara yazsınlar.
Olsun, yavaş yavaş hepsini temiz temiz yerleştireceksin oraya.
Bugün taşımacılar keşif için geldiler. Evimize baktılar. 3 tane gardırobumuz var. Ona göre bir fiyat veriyorlar. Asansörle bu arada taşıma yapılacak. Buradan da asansörle çıkartacaklar. Yerleştirirken de yine asansörle olacak. Kızım ne yapıyorsun sen kolilerin arasında öyle? He?
Onun da en sevdiği yer.
He, oyun mu oynuyorsun?
Bak, bak.
Surata bak. Aslan ya.
Bak. Biri bizi gözetliyor her yerde. <laughs>
Evet.
Her yerden çıkabilir bu.
Sizinle muhabbet ederken birden böyle gözleri parıldayıverdi. Bak yine parlıyor. Akşam oldu ya, korktum ben de.
Evet, gözlerin çok korkunç gece.
Ne yapıyorsun?
Bu arada ben de evlerini merak ediyorum. Videodan gördüm ama nasıl olduğunu canlı olarak beni götürecekler inşallah Tuğba.
İşte yarın götüreyim o zaman.
Tamam, gidelim görelim.
Yarın gidelim.
En çok havuzunu merak ediyorum. Mira ne tepki verecek diye havuzunda.
Havuzumuz güzel ya. Mira zaten su kuşu.
Evet evet. Genelde o havuzda durulur yani yaz olduğu için Mira'yı havuzdan çıkaramayız herhalde orada.
Aynen.
Bir de oyun odaları falan da var ya orada.
Büyük ihtimalle. Evet.
Videolarda gördüğüm için onları biliyorum yani. Havuzunu gördüm, oyun odalarını falan gördüm.
Evet.
Ben çok beğendim yani, ev de çok güzel. Sen diyorsun Perdeler için Tuğba.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Bana göre o eve hiç perde takma. Onun zaten çerçeveleri yeter.
Takmayayım mı?
Çok güzel altın rengi. Altın rengi de değil de böyle değişik.
Bir değişik duruyor videoda.
Hiç perde takmaya gerek yok çünkü karşınızda daireler yok.
Yok, evet.
Boş alan böyle ağaçlık, oyun park alanı falan. Neyse yarın götürürsünüz beni de görürüm, o zaman da tam karar veririz. Hiç perde de takmazsın bence salonuna, vallahi daha şık durur.
İnşallah. Vallahi bilmiyorum. Perdesiz evde olur mu?
Ama panjuru da var.
Panjurumuz var.
Çok güzel yani. Karşıda görecek insan yok.
Aynen.
Bilmiyoruz. Bakarız yarın.
Ay hadi bakalım. Başlayalım mı artık? Neler alacağım?
Önce tatil valizi.
Önce tatil valizi tabii. Şöyle elbiseler götürüyorum yanımda. 2 elbise etti. Ay mayomuzu görün.
Heh.
Belki görmeyenler vardı.
Çok tatlı ya.
Çok güzel değil mi?
Giydirdin mi üstüne?
Hiç giydiremedim ya. Fırsat bulamadım bir türlü ama olur. Bu 3-4 yaş.
Çok güzel.
Ama kalıpları birazcık dar arkadaşlar. Miralinda şu anda 10 aylık. Mira'nın kıyafetleri hazır. Burası Miralinda'nın. Bu tarafta Caner'le benim. Evet, koca yürekli Tuğba tek bavula 3 kişinin eşyalarını sığdırdı diyeceksiniz. Diğer kalan malzemeleri de sırt çantamıza alacağız. Tek bavulla gidiyoruz. Diğer bavulumuzu almayalım, yük yapmayalım kendimize istedik. Bebekli de olunca eşyaları biraz daha biraz daha hafifletiyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Burada da Miralinda'nın bezleri var. Mayo bezimiz, ıslak mendillerimiz, müslin, müslin bir tane daha. Burada bornozumuz, plaj havlumuz ve Miralinda'nın şampuanı, sinek koruyucusu, ondan sonra güneş kremimiz var. Böyle yani. Bir de kombinimiz de bu şekilde. Bayramda da giymiştik bunu, çok beğendim. O yüzden tekrar bunu giydireceğim. Ayakkabı olarak da bunu. Bu eşyalar da Caner'le benim sırt çantamda yer alacaklar. Şimdi gelin benim kıyafetlerime geçelim. Kendi kıyafetlerimi hazırlamaya başladım. Bir yandan da şöyle büyük bir çantam vardı. Gardırop işlerini de boşaltacağımız için bütün çantalarımı böyle büyük bir çantanın içerisine aldım. Evet arkadaşlar, yanımda neler götürüyorum. Çok fazla bir şey götürmeyeceğim. Bunu biliyorsunuz zaten, havuz kenarlarında bunu giyiyorum ve tüm tatil boyunca bu sene hep giydim. Geçen sene de giymiştim. Şöyle bir tane elbise alacağım.
O kadar rahat bir elbise ki herkese tavsiye edebilirim. Çok seviyorum bu elbiseyi ve sıklıkla da giyiyorum, kullanıyorum. Normalde beni bilirsiniz, elbise çok tercih etmem. Ve tatam, bunu yeni göreceksiniz. Bu da doğum günü elbisem. Kamerada umarım belli oluyordur. Şöyle. Tırım, uzun. Çok güzel. Hiç üzerime denemedim. İnşallah olur. 3 tane tişört alacağım. Yeterli gelir. Bir tanesini zaten giderken giyeceğim. Bunu da biliyorsunuz. Daha önce de giymiştim. Altıma şöyle şort giyeceğim. Elbisedense şort tişörte daha çok rahat ediyorum. Bir tane beyaz şort alacağım. Bunu alsam mı bilemedim. Bunu da alayım. Toplamda 3 adet şort, 3 adet tişört, 2 elbiseyle gidiyorum. Bu kadar. Çünkü bu sene çok tatil yaptığımız için ne almam gerekti iyice öğrenmiş oldum. Yani yeterli gelir. 2 tane fotoğraf çekilsek biri doğum günümde, biri de bununla olur. Şöyle yerleştirelim bakalım. Caner'in kıyafetleri de hazır. Bakın. Bu kadar ürünle gidiyoruz. Dürüm gibi yapıp yerleştirmek daha güzel. Daha çok alanınız oluyor. Buraya da terliklerimiz gelir. Giderken de ayakkabı giyeriz. Bunları sırt çantama alacaktım. Eğer sığarsa valizime ekleyeceğim. Yarın da taşınma hazırlıklarına başlayacağız. Gardırop içlerini boşaltacağım. Aslında taşımacılar evdeki bütün ürünleri alıyorlarmış. Kıyafetleri, her şeyi. Ama kıyafetleri ben kendim kaldırmak istedim. Zaten söyledim bugün keşife geldiklerinde. Öyle tatil bavulunu hazırladığım için de içim çok rahatladı. Bu da kafamdan çıktı yani arkadaşlar. Yarın rahat bir şekilde kıyafetlerimizi kolilemeye başlayacağım. Böyle artık bavulumuzu kapatıyoruz. Tatil için hazır. Yarın sabah tekrardan görüşürüz. İkinci günden tekrardan merhaba. İşlere balkondan başlıyorum. Bu çiçekliği buradan alacağım. Kolleyeceğim bunları da. Şurayı şöyle bir güzelce yıkayayım. Sonrasında içerilere doğru gideceğiz arkadaşlar. Ben dün duramadım arkadaşlar. Bavul hazırlığından sonra gece 1'e kadar banyo dolaplarımı indirdim. Ondan sonra yatak odasının şifonyerini toparladım. Aralar bitti. Büyük gardıroplar kaldı. Şimdi onları da göstereyim sizlere. Sonra buraya gelelim, temizleyelim. Buradaki aksesuarları da çıkartacağım çünkü. Hadi gelin. Üzerine de yazı yazdım. Koliler arasında eşyaları bulmak çok zor olacaktı. Yatak odası şifonyer dedim. Yani burada şifonyerde olan bütün eşyalar var. Buraya da banyo yazdım. Banyo dolabındaki bütün ürünler de burada. Hatta şöyle sağına soluna her yerine yazdım görebileyim diye.
Daha da yani kolilenecek eşyalar dolu. O yüzden balkondan başlayayım dedim. Mira kuş da uyuyor. Luna da dolanıyor. Kolilerin içine falan giriyor. Tabii günlerdir evde sadece koli doldurma görünce hayvan dedi ki ben de en sonunda paketleneyim dedi. O da kolilere giriyor. Beni burada unutmasınlar diyor. Bir daha bu kolinin içine girmişti. Birkaç ıvır zıvırları topladık. Çiçeklerimi önden götüreyim diyorum. Hem de annem zaten evi görmek istemişti bugün. Bu vesileyle de annem de evi görmüş olur. Biz de eşyalarımızı bırakmış oluruz. Böyle böyle 3 tane koli. Yukayı da götürelim mi aşkım?
Arabaya sığdıramayız hayatım.
Sığdıramayız değil mi? Hani bunlar benim ilk göz ağrım olduğu için <laughs> kırılmalarını istemiyorum.
Sığdıramayız.
Burada da hep zaten gördünüz balkondaki aksesuarlar var.
Olmazsa gün içinde bir iki kere git gel yaparız.
Git gel yaparız ya olmazsa aynen.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim o zaman. Biz evimize geldik. Şimdi beğendin mi buraları?
Vallahi bayıldım Tuğba. Bayıldım. Çok modern duruyor.
Buralar hep yeni düzenleniyormuş. Park olacak galiba burası da ama toprak olduğu için çok toz var. O yüzden evler toz duman arkadaşlar burada.
Site olduğu için çok güzel. O şeyi de var.
Evet. Otoparkımız da var.
Otoparkımız da var.
Evet, kapalı otoparkımız var.
Allah daha iyilerini sizlere versin. Herkese versin inşallah.
Amin.
Mira kendini gördü.
Aynayı görünce dayanamıyor mu?
Bak bak.
He? Kimmiş o?
Kendini gördü ya. Çok mutlu.
Hadi gelin bakayım.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Oo.
Oo, her yer granit.
Güzel mi?
Her yer granit.
Çok güzel ya koridorda.
Oo, granitlere zaten bayıldım ilk girişte.
<laughs>
Ha, en son mutfağa gireyim, bakmayacağım bile oraya. Salona. Oo, Caner. Salonun iki tane kocaman camı.
İki tane cam var böyle.
Laminatlar sizinkinin aynısı.
Aynı aynı.
Aynen.
Gri.
Aynısı. Kliması var.
Bir tane klima var.
Alarm var. Ay çok güzel.
Güzel mi? Açayım da biraz eser mi bugün bilmiyorum.
Güzel. Köşe olduğu için eser burası. Çok güzel. Gerçi ay buraları falan yapılıyor.
İşte şu geldiğimizde gördüğün yer var ya işte toprak alan. Oraya park falan yapılacak galiba.
Çalışıyorlar hala.
Ferah, yüksek ya biraz. Güzel vallahi.
Mira?
Mutfağa en son mu bakacaksın?
En son mutfağa bakacağım. Dur bir balkonuna bakayım.
Balkon aşırı büyük.
Aa, hiç korkma, bir şey olmaz. Sağlam.
Vallahi ben aşağı bakamıyorum. <laughs> 6. kat olunca
Ne düşündüm biliyor musun? Şuraya Tuğba kapı gibi bir şey yapın. Burada kalsın çocuk. Oralara gitmesin. Tuğba bunu da getirmişim.
yavaş yavaş buralı oluyoruz artık biz.
Ay çok güzel.
Getirdik.
Baksana yapılandırılıyor hep buraları. Çok esiyor. Yazın tam benlik burası. <laughs>
Çalışacağım ben burada galiba Caner.
Çok esiyor, gir gir.
Şeyde hastane orası, alışveriş merkezi hepsi ayağımızın altında.
Evet gözüküyor.
Baksana çok güzel.
Şu esintiye bak.
Buraya bak, bak bak belli oluyor değil mi?
Tuğba düğmeler de senin istediğin gibi gri.
Evet gri.
Şey mi?
Beğendiklerim gibi. Kliması da güzelmiş.
Burada otomatik panjur var. Böyle.
Aa. Şimdi mutfağa girelim bakalım. En son demiştim.
En son dedin ama şimdi giriyorsun.
Evet, lake. En güzel de ocağı Tuğba. Bunlar ceyranlı değil mi?
Düz ocak. Bunlar elektrikliymiş.
Elektrikli ama çok güzel. Silmesi kullanışlı. Güzel ya, yeterli, kötü değil yani, çok güzel. Baksana çekmeceler falan büyük. Burası da aynı ocak renginde.
Cammış burası. İlk defa gördüm cam. Bir şunları çıkaramadık, lekeleri temizlikte.
Çizik midir acaba o?
Çizik de değil de ne lekesi? Boya lekesi gibi duruyor. Çünkü buralarda da var.
Ha, bunlar kalem çiziği, çizgi.
Çıkmaz mı bunlar?
Çıkar.
Çıkaramadık. Çok uğraştık.
Yok çıkmıyor. Denedik biz onu temizlik yaparken.
Bayağı denedik.
Cifle denedin mi ufak ufak?
Cifle de yaptık, olmadı. Bu arada mutfak bizim mutfaktan biraz daha küçük.
Bu çok soğuk o. Küçük ama dolabın burada olduğu için
Efendim.
güzel, fırını falan çok güzel. Mikrodalga yeri var. Yeni sıfır hepsi.
Buradan arka odalara gidiyoruz anne. Gel sen.
Hani Mira'nın odası hangisi olacakmış?
Mira'nın odası. Dur bakayım hangisiydi ya?
Bu mu? Bu mu?
Bu.
Bu daha büyük.
Burası. Burası daha büyük.
Karyolasını böyle koyarsın.
Şuraya karyolu düşündük. Buraya da dolabını, şuraya da şifon yerini.
Dolabını. Evet, evet, kare burası.
Kare.
Oh.
Öyle. Burası da banyo.
Oh.
Ne çalışıyor?
Havalandırma. <laughs>
Oo, lambasına bırak.
Mutfaktaki tezgahın aynısı.
Şeyi değişik. Oo.
Akrilikmiş galiba bu dolap kapaklı şey.
Ama dolapları çok güzel.
Güzel değil mi? Burası da giyinme odası olacak. Luna'nın odası.
Luna'nın odası. Oh, Luna'ya bak, keyfe bak. Manzara eşliğinde.
Aynen.
Güzel.
Dresuarımız koridora olmuyor arkadaşlar. Onu da büyük ihtimalle buraya alırız. Şu köşeye.
Olmuyor mu?
Çok kapatır koyarsak eğer.
Buraya mı koyacağız?
Buraya koyarız diye düşündüm. Sence?
Mantıklı dursun.
Bakalım ev turunda girişi çok engeller.
Ya buraya.
Gidişi böyle.
Bakarsın zaten.
Burası da yatak odası. Gel bakalım Mira.
Burası elbise dolabı mı şimdi?
Şimdi buraya bak şimdi anne. Biz şöyle düşündük. Elbise dolabını buraya alırsak burada giriş çıkış yapılıyor ya, kapanacak.
Kapı kapanıyor. Bir de bak yatak başlıklarının abajur şeyleri var.
Evet.
Yatak buraya gelecek.
Yatak başlığı buraya gelir. Gardırobu da buraya alırız.
Oh!
Ha?
Hiç artık terlemezsiniz, çok esiyor, çok güzel.
Burası çok esiyor arkadaşlar ya. Böyle bir esinti yok.
Evet.
Ha?
Hadi bakalım gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim mi artık? Uykun geldi değil mi senin?
Evet. Eşyalarımızı da buraya bıraktık. Kaktüslerime bakın. Ah yavrum benim. Boynunu büktü burada ya. Kıyamam ben ona. Çiçekliğimi de buraya koyarım diye düşünüyorum arkadaşlar ama burası aşırı esiyor. Bilmiyorum ne olacaklar. Bunları şimdi sulayayım bunları. Çünkü tatile de gideceğiz geleceğiz. Ölmesinler. Kıyamam çünkü onlara. Mira, lobiye gidiyoruz havuza. En sevdiğin.
Oo, bacağa bak bacağa.
Şimdi havuzu görünce ne yapacak sen gör bir şimdi.
Keşke mayonu getirseydik, girseydik. <laughs> Öyle mi? Aa, bütün gün burada vakit geçirilir.
<laughs> Havuzumuz genellikle böyle arkadaşlar, boş oluyor. Mira gel gel, bak burada ne var.
Gel nerelere geldik biz? Gel, gel, gel.
Heh.
Yerine duramıyorsun.
Gel meraklı gel. Oo, senin toplarından da burada var bak. Mira'yı olduğu gibi ev kıyafetiyle getirdik. <laughs>
Şort bile giydirmedik. O kadar sıcak ki burası esiyor. Bizim ev yanıyor.
Aa, kızım.
Anne Mira. Anne tut anne.
Kızım. Hadi kalk.
Anne tut.
Allah! Allah! Allah!
<laughs> Topları gördü o.
Hadi yürü. Burası senin odan olacak, oyun odan. Bakın.
Eve geldik, işlere devam ediyoruz. Benim meraklı kızlara bakın hele siz. Ya ne varmış çekmecede?
Çocuklar çok sever böyle işleri Tuğba. Bak bak bak. Bak.
Evet.
Ha? Topla kızım topla. Bak kamera var burada, annenin kamerası. Bak. Bak. Aha.
<laughs> Şimdi televizyonun altındaki ıvır zıvırlara geldi sıra.
<laughs>
Böyle işleri ben yapıyorum. Eli sıkışacak. Çünkü atılacaklar da çıkıyor arkadaşlar. Hem kıyafetlerde böyle ihtiyaç sahibi ailelere de böyle verdiğim ürünler çıkıyor en azından. Mutfak dolaplarına baharatlıklarımı taşımacılara bırakacağım. Anneciğim elin sıkışır ama yapma.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Luna sen de mi yardım edeceksin? He? Bakın ne buldum burada. Miralinda'nın cinsiyet partisinde almıştık biz bunu. Ah, anılar gözümde canlandı Luna. Dursun, belki yine tekrardan kullanırız. Hiç belli mi olur? Atılacakları, verilecekleri ayırdım. Bize sadece bunlar kaldı. Bunlar benim için çok değerli. Fotoğraflarımız var bunun içerisinde. Şimdi bunları da güzelce kolileyeyim. Sonrasında çalışma masasının oraya geçeceğim. Kitaplarımı da kolileyeceğim. Bütün çekmeceyi bir koli içerisine sığdırdık. Bunları kendim yapmak istedim. Altında bir sürü ıvır zıvır olduğu için bazıları atılıyor, bazıları da ihtiyaç sahiplerine gidecek. O yüzden iyi oluyor yani. Bayağı elediğim ürünler oldu çünkü. Şimdi kolinin üzerine hangi ürünlerin olduğunu yazalım ki bir sürü karmaşanın içerisinde ne neredeydi diye aramayın. İşlere birazcık mola verdik. Dur lambalarımı da yakayım. Patates kızartması yapıyorum. Dün biz son anda pide yaptırmaya karar vermiştik. Aslında musakka yapacaktık. Patlıcanlarımızı kızarttık. Bugün de ekmek arası kızartma yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden patateslerimi kızartıyorum. TV sehpamız da bitti çok şükür. Annem de Miralinda'yı uyutuyor. O sırada ben de evdeki işleri hallediyorum işte. Çok büyük yardımı oluyor. Öyle bakalım. Arkalara da geçeceğiz. Kıyafetleri nasıl sığdıracağız bilmiyorum. Dün poşet aldık. Göstereyim.
Şöyle jumbo boy çöp torbası aldım siyah renkte. Bunlar biraz kalın oluyormuş. Dedim ki kıyafetlerin bazılarını bunlara yerleştiririm. Taşımacılar da belki sonrasında kolilerler. Benim damağım da kurudu ya, bir yandan hava çok sıcak, halime baksanıza. Yemeğimizi yiyip enerjimizi de depoladıktan sonra hiç kitapları toplamayacağım. Onları artık taşımacılar halleder arkadaşlar. Kıyafetlere geçeceğim çünkü çok fazla var. Mira'nın, benim, Caner'in, yazlık, kışlık, yani çok fazla kıyafet var. Bakalım kaç saat uğraşacağız. Ayran mı zannettin bunu? Ama ayran değil. Bakalım bu neymiş? Bakayım suratına. Miralinda ilk defa kefir içiyor. Bizim de molamız bitti. Saatlerimiz 4 oldu. Tam 4 olduğunda işlere başlayacağız demiştik. Oturdukça insanın oturası geliyor. Bir de yemekten sonra da ağırlık çöktüğü için oturup kalacaktık vallahi. Mira, bugün bitirmemiz lazım. Minik izleyicimizle işlere devam ediyoruz. Giyinme odası dolaplarından başlayalım dedik. Burada bizim kışlıklarımız var, montlar. Montlarımızı poşetliyorum. Bayağı da bir büyükmüş ya. Neredeyse benim boyum kadar. Miralinda, gördün mü? Hadi başlayalım artık. Burası da bitti ama ben de artık yavaş yavaş bitmek üzereyim. Toplamda 5 poşetimiz çıktı bu dolaptan. Burada da askılarımız var. Askıları da bir koli yapalım dedik. Bakın onları da böyle düzenledik. Şimdi sıra geldi benim gardırobuma. Orayı yapacağız. En son Miralinda'nınkini hazırlayacağım.
O kadar bitkinim ki gardırobun tek kapağı kaldı arkadaşlar. Diğer tarafı bitirdim. Kollarımda derman yok. Çok fazla yoruldum. Şimdi kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Ondan sonra da dinleneceğim. Gardırobumuzun bir bölümü kaldı ve Miralinda'nın odası kaldı. Tatile gitmeden önce de halletmek istiyorum. Bugün daha fazla iş yaparsam burada bayılıp kalacağım. O yüzden artık burada paydos yapıyoruz. Şimdi gelin kahve içmeye gidelim. Vallahi siz de birer kahve yapın çünkü izlerken sizler de yorulmuşsunuzdur eminim yani. Siz yapmışsınız kadar yorulmuşsunuzdur. Hemen şöyle bir kahve koyalım. Ay daha demin ne güzel parladım. Belki akşam kendime gelmeye başlarsam biraz bakım yapayım diyorum ya. Vallahi olmuyor böyle. Kaç günlerdir beni böyle görüyorsunuz. İçerisi baya baya sıcak. Klimayı açtık. 33 derece gösteriyor içerisinde. Dışarısını düşünemiyorum bile. Şimdi kahvem birazdan olacak. Bu arada balkonu göstereceğim sizlere ya. Bakın ya. Bakın ya, balkon bomboş oldu. Böyle. Balkon konuşmamı yapıp artık sizlere veda edeceğim arkadaşlar. Balkona geldim. Kameramın şarjı da bitmek üzere. Umarım bir an önce ben de toparlanırım, eski enerjime kavuşurum ve videoları da ardı ardına yükleyebilirim arkadaşlar. Bugünümüze eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.